Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Bibi çıktı biraz önce yan hesabıma. Arkadaşlar, bu Bibi yani zor çıkan bir karakter ve tek bir süper enderim vardı. Anlamadım arkadaşlar. İki kutu biriktirmiştim arkadaşlar. Attım, açtım, ilkinden hiçbir şey çıkmadı. Bir de oranlarım da acayip düşüktü. Düşmemiş oran bir de. Çok garip. İkinci kutudan da Bibi çıktı. Arkadaşlar, biraz kupa kastım biraz önce ama Bibi 1300 kupalarda mı ne çıktı? 1300 bir şeylerde. Yine bir 1374'üm de. Biraz kupa kasalım Bibi'ye arkadaşlar. Bir 10 rütbe yapalım yani. 10 test. İyi. Hayır. Hah. Mesaj geldi de arkadaşlar. <laughs> Görmüşsünüzdür. Aa! Sıkıyor. Arkadaşlar, bu sırada oruçlu mübarek olsun. Allah kabul etsin. Ben de oruçluyum. Ve çok aç kalıyorum. Bu da trick shot attı nasılsa. Ve adam yıldız oyuncu, ben değil. Arkadaşlar. Frank çıktı bir de, bu ne? Arkadaşlar, karakter çıkarmayın. <laughs> Arkadaşlar, yemin ediyorum hileli hesap değil. İsterseniz bakın. Alın. Siz de bakarsınız, hileli hesap değil. Hile değil. Frank çıktı bir de. Arkadaşlar, videoda çıkardım ikinci karakter. Bu ne? Ya 3 destansı kaldı. 4 tane süper ender var çıkacak. Oranlara bakacağım. Oranlar da inmiyor ki. Bir tane daha destansı çıkmasın. Tövbe tövbe. Şu bir 10 rütbe yapayım.
Oha arkadaşlar, Frank'e de kasacağız birazdan. Abi bu ne ya? Hile. Hile. İki tane ama yakından vuran karakter çıktı. Bibi ve Frank. Hay arkadaşlar. <laughs> Bu nasıl bir şeyse? Kaç adam. Kaç. Anlatmaya bak. Arkadaşlar çok büyük şans. Bugün çok şanslıyım. Bir de markette karakter de var. Çok fazla. Destansı teklifi yok markette ya. Arkadaşlar müziğin sesi çok geliyor olabilir. Ama bağırışımın sesini duymuş olabilirsiniz. Gol attım mı? Attım. Crow gol attı. Arkadaşlar Crow ismi %100 doğru. Crow diye bir hesap açarsanız veya Leon hesap açarsanız çok uğurlu arkadaşlar. Arkadaşlar acayip az kupada Carl çıktı bu hesaba yani. Çok az kupada. Bu sırada kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. 5 rütbe kalsın Bibi. Aa, 20. seviyede olduk. Bakmayacağım. Bibi'ye yok. Frank'e kasalım biraz. Şu 5 rütbeye kasalım, sonra 10 rütbeye kasarız ikisini de. Arkadaşlar biraz uzun bir video olacak. Evet.
Tam olarak emin olun.
Spotify'dan açıyorum burada.
Modern country mi, R&B mi, EDM mi yoksa bazen tam da aradığın şeyi bulana kadar orada atlaman gerekir.
Şarkıyı Spotify güzeldir arkadaşlar.
Şu anda atlama.
Profil fotoğrafımı da Bibi'den Frank'e dönüştürdüm.
İstediğin kadar şarkı atlayabileceksin. Premium'u bir ay boyunca ücretsiz denemek ister misin?
Bir bu ne ya?
Bilgi için reklama dokun.
Bibi ve Frank aynı günde iki destansı. İmkanlı ve imkansızın arasındaki şey. Güç puanını neye versem diye düşünüyorum. Muhtemelen Bibi'ye verir. Pro.
Arkadaşlar Crow çok istiyordum bu hesaba ama iki destansı verdi. İki destansı şey ne gücündeydi? Herhalde bir gizemli. İki destansı bir gizemli ediyor sayı. Böyle bayağı iyi. Hile değil abi. Arkadaşlar %100 hile değil. Sadece Crow isimli bir hesap açtım. İzleyen kimdi benim? Yok, seninle oynamayacağım. Arkadaşlar benim mal.